Merhabalar, 6 Aralık 2021 Pazartesi arkadaşlar, haftanın ilk işlem gününe hoş geldiniz. Önemli ve gergin bir hafta <laughs> yine, hani bu hafta öyle olacak, kusura bakmayın. Amerika'dan Cuma günü enflasyon haberini bekliyoruz. 10 Aralık Cuma Amerika enflasyonu açıklanacak. Bu haftaki en önemli veri bizim açımızdan bu, piyasalar açısından arkadaşlar. Şimdi Aralık'a zaten gergin başladık. Bu şu anda piyasadaki stres ve yüksek volatilite devam ediyor. Kriptolardaki o sert satış dalgası şu anda toparlanma çabası içerisinde ve borsaya baktığımız zaman hisse senedi piyasalarında bütün küresel tarafta bizim borsamız burada biraz ayrışıyor. Küresel tarafta da hisse senedi piyasalarında bir satış baskısı var. Yani ufaktan bir toparlanıyor, tekrar satış yiyor. Açıkçası kriptodaki bu düşüşten sonra borsa tarafında da biraz böyle korku var piyasada, satışlar daha çok derinleşebilir korkusu var. Yani sanki böyle Aralık bitene kadar biz böyle diken üzerinde oturacağız ya da piyasa diken üzerinde oturacak. Biz diken üzerinde oturmayalım. Biz çünkü sağlamcıyız, sağlam duruyoruz. Yani oturduğumuz yer mümkün mertebe diken ve iğnelerin olmadığı yerlerde biz böyle durmaya çalışıyoruz. Ben kendi adıma yani size bunları anlatıyorum zaten. Ama hani dünyada ve piyasada beklentiler bunlar. Aralığın bitimine kadar bu gerginlik ve bu stres, bu oynaklık devam edecek. Onu söyledikten sonra gelin isterseniz şu Amerika enflasyonunu biraz daha konuşalım. Beklenti 6.7. Geçen ay 6.2 gerçekleşmişti ve Amerika artık geçici kelimesini kaldırdı. Yani enflasyonda geçici artık kalmayacak, gidecek diyordu. Bunlar geçecek diyordu. Ama bu söylemler şu an rafa kalktı. Geçen hafta ilk defa Powell sert konuşmalar yaptı. Yani çok sert, şahin açıklamalar yaptı. Varlık alım azaltımını hızlandırabiliriz. Faiz artırımını daha işte erkene çekebiliriz gibi söylemler, şahin açıklamalar. Bunlar da borsada biraz böyle şey yapıyor. Yani stres yaratıyor ki kaldı ki şu anda yeni bir tehlike daha var dünyada, Omikron. Bu da piyasaları tehdit ediyor diğer taraftan ama ona rağmen yüksek enflasyon ve yüksek enflasyon karşısında Amerika'dan beklenen ya da Fed'in yapmak istediği ve bunu hızlandırmak istediği, dillendirdiği varlık alımlarını daha hızlandırmak ve faizi öne çekmek. Geçen hafta Yellen da bununla ilgili bir açıklama yaptı ve dedi ki faiz geçici falan değil, ben geçici kelimesini artık lügatımdan kaldırıyorum. Hatta bunu yasaklıyorum gibi bir şey söyledi.
Dolayısıyla Amerika'nın ve dünyanın büyük bir belası, enflasyon belası var. Çünkü dünyayı da bu sarmala sokan aslında Amerika'nın kendisi oldu. Bastığı paralarla, dolarlarla, dolar dünyanın rezerv parası biliyorsunuz. Dolayısıyla da bastığı dolarlarla dünyayı çok böyle kötü bir enflasyon ve bütün hani arz ve talebin bozulduğu, insanların davranışlarının bozulduğu, öyle bir şeyin içine soktu. Şimdi toparlayacaklar ama toparlamaları çok kolay olmayacak arkadaşlar. Çünkü şimdi bir enflasyona dönelim tekrar isterseniz. Şimdi enflasyon beklentinin üzerinde gelme ihtimali tabii ki çok yüksek. Çok yüksek. Dolayısıyla ben hani piyasada şu anda volatilite de çok yüksek. Yani sadece şeyde değil, hisse senedi piyasalarında, işte dolarda ve kriptolarda çok fazla oynaklık var. Dolayısıyla ben hani buradan gelecek enteresan bir rakam, yani enflasyonun çok yüksek gelmesi, altında gelmesinde sorun yok ama yüksek gelmesi, beklentiyi aşması, 7'li rakamlarda gelmesi, 6.7'yi aşması durumunda bu oynaklığın daha da çok artacağını, hatta işte bu hisse senedi piyasalarına olumsuz, yani satışları derinleştirebileceğini düşünüyorum. Bu tabii şey, hani bir beklenti, yani belli olmaz çünkü piyasa şuna bakıyor. Canı istiyor, omikron'u alıyor. Vay diyor, işte bakın böyle bir virüs geldi, ortalık işte çok kötü olacak. Yani işine gelen haberle işine geldiği şekilde dönüyor. Geçen hafta tarım dışı istihdam verisi çok kötü geldi mesela. Ondan sonra yani orada da bir takım şeyler var aralarında. Yani tarım dışı istihdam bu kadar düşük gelmesine rağmen işsizlik rakamları iyi. Orada da bir enteresanlık var. Yani bir uyumsuzluk söz konusu. Şu an son haftalara baktığımız zaman gelen haberlerin tamamı piyasayı bozan haberler. Dolayısıyla bu haftaki bu enflasyon verisiyle beraber de yine bozulan bir piyasa görebiliriz. Ama biz ne yapacağız? Biz sağlam yatırımcılar olarak ve orta ve uzun vadede beklemeye yönelik yatırımcılar olarak panik yapmayacağız, bekleyeceğiz arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Şimdi altında hareketler olabilir bu hafta ons altında. Özellikle enflasyon biraz daha yukarıda çıkarsa, beklentinin üzerinde gelirse ons altında bir atak görülebilir. Ama arkasından hemen FED'den bir açıklama gelir, der ki FED, ben tamam yani enflasyon çok yüksek geldi, faiz arttırımına hızla gireceğim, varlık azaltımını biraz daha hızlı yapacağım dediği zaman bu sefer ons tarafında biraz düşüş görebiliriz. Bakın ons altında benim beklentim hiçbir zaman 1500 dolarlar falan değil, 1600 dolarlar değil. Benim böyle bir beklentim yok. Bunu piyasada bekleyen var, ons tarafı düşecek diye ben düşüş beklemiyorum. Benim tamam bir düşüş olsa bile bunun sınırlı olacağını düşünüyorum. Yani sınırlıdan kastım çok 1700 dolarların altını yani gerçekten beklemiyorum. Yani Çok zor. Çok zor bana göre. En kötü buralarda biraz daha kalır. Bakın zaten çıkmakta zorlanıyor. Neden? Çıkmasına zaten izin vermiyorlar. Yani o 1800 dolarları bir türlü geçemedi, geçiyor. Oralarda çok kalamıyor. Aşağıya geliyor. Yani 1750-1800 taraflarında böyle iyi, çok iyice sıkıştı ve buralarda patinaj yapıyor durumu var ki geçen hafta Powell'ın konuşmasına rağmen. Yani ben onsun bu kadar enflasyon ortamında bir şekilde prim yapacağını, zaten bugüne kadar bu sene özellikle yapmadığını ve bir şekilde 2022'de ya da bu enflasyonla beraber bir şekilde prim yapacağını geçen de anlattım size. Düşünüyorum. Yani düşünüyorum. Altındaki pozisyonumu koruyorum ve gram altında pozisyonumu koruyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz çünkü gramcıyız. Dolar TL de var. Yani şöyle düşünün. Dolar endeksi yükseldiği zaman bizde zaten <laughs> dolar endeksi yükselmesine gerek yok. Kendi kendine yükselen bir dolar var. Dolayısıyla hani dolar TL zaten yüksek olduğu için ve yükseleceği için beklenti yönünde en az enflasyon kadar yükseleceği için ya da öyle söyleyelim. Ons altın buralarda sayıyor olsa bile gram altın şu enflasyon ortamında bir şekilde <clears throat> 2021'de bizi nasıl kurtardıysa 2022'de de mutlaka bu enflasyonu fiyatlayacaktır diye düşünüyorum. Ben altın pozisyonlarımı koruyorum. Yani gram altın tarafında çıkmıyorum. Yani arkadaşlar çıkmayacağız yani bekleyeceğiz. Panik yapmayacağız. Bakın panik satışları ve sürüyle hareket, sürünün arkasından gitmek, bunlar bize hep böyle şey yaptırıyor. Yani hata yaptıran en önemli sebepler. Bu nedenle kafamızı kullanıp belli pozisyonlarda kalıp sağlam varlıklarla ilerlemeye devam edeceğiz. Yani çok böyle al sat'dan çok aslında tut dönemi. Bunu uzun zamandır anlatıyorum. Beni böyle çok sürekli izleyenler bunu çok iyi biliyorlar. Aylardır size şunu söylüyorum. Bir kere aylardır enflasyon bağıra bağıra geliyor. Varlıklarımıza sahip çıkalım. Bu varlıkları satmayalım. İşte konutunuzu, altınınızı, özellikle dolardaki, dövizdeki pozisyonlarınızdan hep bahsettim. Al sat değil, tut. Enflasyondan korumak için neler yapmamız gerektiğinden bahsettim. Şu zamanlarda aslında yine aynı zamanlar devam ediyoruz. Çünkü bu yüksek enflasyon ortamında bizi koruyacak şeyler sadece sağlam varlıklar arkadaşlar. Sağlam olmayan varlıkların hepsinde risk var. Özellikle de siz küçük bir yatırımcıysanız, orta ve uzun vadede duruyorsanız buralarda çok pozisyon değiştirmek şu anda mantıklı değil. Yani pozisyon değiştirmekten kastım şu. Şu çok soruluyor mesela. Altın çok yükseldi. Altınım var, buradan bunu satayım mı diyen var. Peki sattığınız yerine ne koyacaksınız mesela? Hani soruyorum size, altınımı sattım, buradan yerine ne koyacağım? Bana bunu söyleyin. Ondan sonra işte Dövizim var diyor mesela, dövizimi satacağım çok yükseldi. Tamam sat. Peki ne yapacaksın? Yani TL'ye mi geçeceksin mesela? Neden? Çünkü dolar çok hani yükseldi, buradan aşağı gelir, gelebilir ama gelmeye de bilir. Bunun bir garantisi var mı? Yok. Yani TL'de ama bir garanti var ki TL mevduatta kaldığınız sürece paranız eriyor. Yani bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla hani buradan çıktınız, ne yapacaksınız? TL'de mi kalacaksınız? Şu an TL'de faizler çok düşük. Biraz önce işte rakamlar açıklandı. Yani bayağı dip seviyelerde şu anda TL'de mevduatta duranlar dibe gelmiş durumda. Mantıklı değil. Bu nedenle ne yapacaksınız? Buna bir karar veriyor olmanız gerekiyor. Riskler açısından baktığımız zaman da açıkçası hem işin borsa tarafı, işte kripto tarafı, küresel hisse senedi piyasaları, yani buralarda dalgalanma çok yüksek, dalgalanma, dalga boyları. Bu nedenle buralarda da uzun vadede yani alıp beklemek de fayda var ama al sat için hakikaten zor dönemlerden geçiyoruz. Riskler çok büyüdü arkadaşlar. Riskler inanılmaz büyüdü. En kötüsünü hesaplayacaksınız, öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi Amerika'yı, Fed'i söyledik. Kritik şeyleri de hatırlattıktan sonra şimdi dolar TL'de biraz dolar TL'ye bakalım. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz Çin gibi büyüyeceğiz açıklaması var. Çin politikasıyla büyüme konusu var. Çin politikasıyla nasıl büyüyeceğiz? Düşük faiz, yüksek kur. Bu bize TL'de de kaybın olacağını söylüyor. Yani TL'deki kaybın da devam edeceğini veya büyük kayıp olacağını söylüyor. Düşük faiz, yüksek kur bize yüksek bir enflasyon getiriyor. Tüm bunların karşısında da düşük bir ücret. Yani eğer hani Çin büyüme modelini alıyorsak ki şu an geldiğimiz dolarla baktığımız zaman şu anki bugünkü asgari ücret 210 dolar seviyesinde. Dolayısıyla hani şu anda politika bu. Şimdi şu anki mevcut politikayı ancak konuşabiliriz. Olmayan bir politikadan bahsedemeyiz. Demek ki faizler düşük kalmaya devam edecek arkadaşlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bir konuşmasının içerisinde aldığım önemli bir paragraf. Şu, evet şuraya yazmıştım. Evet. Yakında kurdaki dalgalanma makul seviyeye inecek, düşük tavizden fırsat vermeyeceğiz diyor. Yani yakında kurdaki dalgalanma makul seviyeye inecek. Demek ki zaten geçen hafta iki kere müdahale oldu. Hakikaten 14 kırmızı çizgi ve 14'ün çok üstüne çıkarmak bir kere istemiyoruz. En azından bir süre daha istemiyoruz. Peki ne yapmak lazım böyle bir durumda? Yani nasıl olacak? Hakikaten burada tutabilecek miyiz doları diye baktığımız zaman bir kere Faizi arttırmayacaksak içeri bir para giriyor olması lazım. Demek ki bir yerlerden yani gerçekten bir şekilde bir para gelecek diye düşünüyorum. Yani bir para geliyor olması lazım. Çünkü neticede Merkez Bankası'nın rezervleri de bir yere kadar ancak müdahaleyle, yani çok da öyle bir rezervimiz yok biliyorsunuz. Net rezervler eksi de. Yani öyle bir cephanemiz de yok. Orada savaşacak çok fazla bir gücümüz de olmadığı için açıkçası faiz de eğer düşmeyecek, yükselmeyecekse o zaman içeri bir yerden para gelecek diye bakıyorum. Çünkü yakında kurdaki dalgalanma makul seviyeye inecek diyor. Yani 14'ün altında tutacağız. Ben hani bunu anlıyorum açıkçası ve bunu yapmak için de şu an elimdeki imkanlara baktığım zaman dediğim gibi dışarıdan o zaman bir para gelecek anlamına geliyor. Şimdi Şahap Kavcıoğlu'nun bir şeyi var. Yaptığı bir toplantıyla alakalı 16 Aralık Merkez Bankası toplantısıyla alakalı özel bir toplantıda faiz indirimi yapılmaması olasılığı arttı şeklinde bir cümle kullandığı ifadesi var. Demek ki 16 Aralık beklediğimiz hani bir faiz indirimi daha gelebilir mi kısmında faizi artık pas geçme ihtimallerinin de yüksek olduğunu görüyoruz. Şimdi eğer faizi pas geçerlerse hakikaten herhangi bir faiz indirimi yapmaz buralarda bırakırsak bu bir. İkincisi hakikaten içeri yüklü bir miktarda para girerse eğer bir şekilde bilemiyorum hani nasıl olacak, yapılacak bir swap anlaşması, bir para, bir şey yani bilmiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın bu cümlesinden ben bunu çıkardım neticede. O zaman konu şu, 2021 Aralık'ı biz arkadaşlar çok da böyle dolarda 14'ün üzerine atmayacak bir şekilde, yani 14'leri geçmeyecek bir dolarla kapatma olasılığımız yüksek görünüyor. Yani şu anki bugünkü sinyaller bunu söylüyor. Yarın başka bir şey konuşursa başka bir şey söylerim size. Ama bugün bu konuşuluyor. Buradan da kalkayım da hemen gideyim dolarımı satayım bilmem ne satayım. Yani böyle bir şey çıkarmanızı da istemiyorum. Neticede siz TL'ye döndüğünüz zaman yani dediğim gibi yarının tam olarak ne olacağını bilmiyoruz. Çok kısa vadeli düşünmeyin. Uzun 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 vadeli düşünün. Diyelim ki dolar biraz geri geldi. Bir hesap yapıyorum. Dolar biraz geri geldi. Çok yükseldi bu Kasım ayında. Geldi işte 11-11 küsürlerde bir kaldı diyelim ki kaldı. Neticede şu an %40 %50 enflasyon var. Şimdi bu enflasyon üretici enflasyonuna göre söylüyorum. TÜİK enflasyonuna göre. Ben bu enflasyona bakarak dolar TL'nin yani dolar kurunun 2022'de en az %50 artacağını, %40 %50 artacağını düşünürüm. Bu da zaten bu dolar TL'de rakamı 2022 için en az 16'lara getiriyor anlamına geliyor. Yani 16, 16,5, 17 bu seviyeleri getiriyor anlamına geliyor arkadaşlar. Yani böyle hani risk alayım, buradan çıkayım, sonra aşağıdan alayım diyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Buralarda durumlar epey bir karışmış durumda. Ama Beklerseniz neticede hani buradan da şu enflasyon ortamında üzerine koyduğunu düşünürsek eğer 2022'de de artacağını, bu rakamlara geleceğini söyleyebilirim size. Evet, yayını uzattım. Biraz uzatmış olabilirim çünkü konular çok arkadaşlar. Şimdi Çin politikasının bilmem ne oralara da girecektim ama girmiyorum şu anda. Neyse, bu haftanın en önemli verilerini sizlerle paylaştım. Bu arada unutmadan videonun açıklama bölümüne bir mail adresi bırakacağım arkadaşlar. Bitlo'nun sweatshirt hediyesi var. Bir çekiliş, yani çekiliş yapacağım ben. Yani çünkü çok fazla neticede herkese bir hak vermek istiyorum. Oraya şey yapın. Katılıyorum yazın ve mail atın. Ben oradan Bitlo ile alakalı o sweatshirtleri hediye edeceğim. Öyle söyleyeyim. Yani hani Bitlo'nun kendi hediyesi, bana da bunu elçiye zeval olmaz. Neticede bildirmek düşer. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi açın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Yayını uzatmamak adına burada kesiyorum artık. Yani acil bir şey olursa tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın efendim. Görüşmek üzere.